Kızım neyin kafasını yaşıyorsun sen ya? Adam senin farkında bile değil. Hem boş ver gitsin. Sana erkek mi yok?
Öyle deme. Ferhat'ım başkadır.
Ya kızım neden anlamak istemiyorsun? Bak.
Sus. Ne olur sus. Biliyorum. Onun gözü Banu denen o orospu.
Tamam kardeşim tamam. Sen bir sakinleş hele. Bakacağız bir çaresine. Bulacağız bir yol.
Bakarız değil mi? Ah Ferhat'ım. O tatlı gülüşü, duruşu, bakışı nasıl da karizmatik. Hem zeki, dürüst ve çalışkan.
Kızım söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum. Tutamıyorum kendimi. Adamın gönlü yok sende. Sen anlamıyor musun bunu?
Olsun. Benim gönlüm ikimize de yeter.
Kızım bak. Rahmetli babaannem gönülsüz götten götsüz olan doğar derdi.
Ziyanı yok. Ferhat'ımdan olsun da. İsterse götsüz olsun. Ben razıyım.
Allah akıl fikir versin.
Hı? Bir şey mi dedim?
Allah analı babalı büyütsün diyorum. Analı babalı.
Sağ ol kardeşim. Ah be Ferhat'ım. Ne olurdu beni biraz sevseydin. Ölür müydün yani? Ben seni bu kadar severken reva mıdır bu bana ha? Susma. Ne olur bir şeyler söyle.
Ay yok bu böyle olmayacak. Kalk gidiyoruz.
Nereye?
Ferhat'a.
Ferhat'a mı?
Evet. Çıkacaksın karşısına. Seviyorum lan diyeceksin. Ölürüm de yar etmem kimselere diyeceksin. Kalk.
Yok, ben öyle şeyler diyemem.
Ceylan kalk, asabımı bozma benim.
Ama Halime.
Peki ben gider söylerim öyleyse. Sen de burada bekle.
Halime! Halime dur Allah aşkına Halime nereye ya? Üf.
Serkan ne haber? Havalara bak sanki yapılmış.
Diyorum ki şu define işini bir daha mı düşünsek be abi?
Doğru söylüyorsun la. Hatta bu gece gidip çıkaralım şu defineyi.
Aklın yolu bir işte abi. Helal olsun.
La bir siktir git. Aklın yolu birmiş. La oğlum sen de değişik adamsın la. Sen demedin mi define işinden vazgeçelim, işimize gücümüze bakalım diye?
Ya Allah aşkına işine gücüne bakanların hali ortada.
Yok oğlum sen adam olmazsın. Vallahi olmazsın.
Aha! Halime dükkana geliyormuş.
La oğlum sanki ilk defa geliyormuş gibi ne heyecan yapıyorsun ya?
Ferhat abi de dükkanda olsun. Konuşacaklarım var yazmış.
Hoppala. Ne işi olur la Halime'nin benimle?
Bilmiyorum ki abi. Mesajda geliyorum sonra 3 tane ünlem koymuş. Kim bilir yine ne bok yedim ben.
La dur. Hemen panik yapma. Gelsin anlarız neyse.
Hadi gidelim abi.
Ulan bir yerde durmuyorsun ki.
Ya bırak ne çayı.
Aha. Ceylan değil mi la o? Ulan yine benim başıma saracaksınız şunu ya. Of.
Aman efendim kimleri görüyorum kimleri. İki gözümün çiçeği, gönlümün sultan...
Tamam Samet. Bokunu çıkarma.
Sebebi ziyaretimizi neye borçluyuz acaba?
Konuşacaklarımız var. Geç içeri. Çabuk.
Emrin oldu sultanım.
Biz ne zaman evleneceğiz ha? Ne zaman evleneceğiz? Bana cevap ver Samet.
Şey bak.
Bana cevap verme. Bana cevap verme. Ulan ben kimseye Halime evde kaldı dedirttirmem. Anlıyor musun beni?
Bacım sen de ayakta kaldın, geç otur.
Ama Halimem işler falan.
Yemin ederim şimdi çakarım. Fukara sümüğü gibi yapışırsın. Ulan seni doğrarım. Cesedini bir yere atarım. Kimse bulamaz. Anlıyor musun? Anlıyor musun?
Halimem gergin misin biraz?
Bana bak. Vallahi babam Çaycuma'dan birine verecek beni.
Bir dakika, bir dakika. Andolsun yakarım bu dükkanı. Ne demek çay cumadan birine verecek? Bu dükkan yetmez, çay cumayı yakarım ha. Yakarım bu dükkanı.
Sakin ol Samet Efendi. Öyle atıp tutmakla olmuyor işler. Anlayacağın elini çabuk tutsan iyi olur. Çıkacaksın karşısına. Seviyorum lan diyeceksin.
Aha. İki gözümün çiçeğinden mesaj gelmiş. Gençler, ben ilçeye kaçtım hadi.
Halimem daha da nasılsın?
Bana bak Şam şeytanı. Sana 3 gün mühlet. Gelip beni istedin istedin. Yoksa ötesine berisine karışmam ben. Vallahi gider evlenirim. Sen de böyle bok gibi kalırsın. Kalk kız gidiyoruz. Sana 3 gün mühlet.
3 gün mü?
Ne olur kusura bakma kızım ya. Senin meselen için geldik ama ben bu Şam şeytanını görünce kendimi kaybediyorum işte. Biliyorsun.
Ha, biliyorum.
Siz ne yaptınız?
Uzun uzun sustuk.
Olsun. Susmak iyidir bazen. Hadi gidelim.